Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu videoyu e, motor olup merak eden arkadaşlarım için çekiyorum. Yeni alarm sistemi. Motorumuzu kilitliyoruz. Motorumuz şu an kilitli. Direksiyon, kontak, her şey şu an kilitli. Üstünde anahtar vesaire hiçbir şey yok. Bir dokunuruz. Birinci sinyali verir. İki dokunuruz. Artık ikinci sinyali verir ve bütün her şeyi çalışır. Yani benimle uğraşıyor der. Bu şekilde. Üçüncüsü, siz motorun uzakta bile olsanız, yani evinizde bile start verebilirsiniz motora. Üstünde şu an anahtar, kontak, her şey kilitli bir şekilde. Siz evinizden çıkmadan önce motorunuza bu şekilde start verebilirsiniz. Motorunuz şu an kendini ısıtmaya hazır bir şekilde sizi bekler. Bilginiz olsun. İyi akşamlar.